Merhaba arkadaşlar, pratik bir bilgi vereceğim size. Şimdi normalde elektrik lambaları, yani düğmeleri aşağı yanar, yukarı söner. Şimdi bu tam tersi olmuş, bakın. Evet, şöyle yakıyorum, söndürüyorum. Şimdi bunu ters çevirmemiz lazım, düzeltmemiz lazım. Çünkü böyle olursa, karışık olursa elektrik gittiği zaman veya da dışarı çıktığımız zaman hangi ışığın açık ya da kapalı olduğunu göremeyiz. Onun için dışarıdan baktığımız zaman ışığın açık mı kapalı olduğunu görebilmemiz için örneğin bu tuvalet veya da banyo kapısı olsun, dışarısı ışık gözükmüyor. Açık mı kapalı mı bilemiyoruz. Hepsi farklı olduğu için standart hale getirmemiz lazım. Şimdi onu yapacağım. Hep beraber nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ha, şu anda açık. Tam tersi yapılmış. Biz bunu düzelteceğiz. Şu kapakları söküyorum önce. Son derece basittir. Bir vidamız var. Şu kıskaçlar burayı tutuyor. Bunları gevşetiyoruz. Boya var. Çok zarar vermeyelim. Aha. Şöyle yapalım. Kağıt kalkmasın yukarı. Evet. Şimdi bunu çıkardık. Şu anda kapalı. Şu anda açık. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Yani şu şekilde yapacağız. Sonra bir daha yerleştiriyoruz. Ondan sonra sıkıyoruz. Şöyle çalışıyor mu? Çalışıyor. Şimdi buradaki kapakları takıyoruz. Şurada çentiği var. Şu anda açtım, kapattım. Gördünüz mü? Standart hale geldi. O kadar. Bay bay.